Merhabalar arkadaşlar. Biraz önce bir saat elli bir dakikalık video çekmişim. İnanamadım. Çok özür diliyorum. Bütün bilgiyi bir videoya yığdığım için. Yani şu anda daha çekmem gereken üç video daha var. Bu dahil. Şimdi bu birinci videoda bir saat elli bir dakika boyunca anlattığım konuyu arkadaşlar size burada örnek olarak yapıyorum. Bir örneğini yapıyorum. Burada arkadaşlar e, biraz önce anlattığım konunun burada pinyin yazmadım. Adı neydi? E, Türkçesini yazmadım. Böyle bir yazı arkadaşlar. Ben tek tek size bunu anlatmaya çalışacağım. A kişi Hülya, B kişi de Li müdür. Bu şekilde bir çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hülya diyor ki: Nin hao, Li Jingli, wo A B C 公司的 Hülya. Merhaba Li müdür ya da işte müdür Li. Ben A B C şirketinden Hülya. Xinhui, Xinhui. Muhatabım kısa olarak hemen ne yapıyor? Benim elimi sıkıyor. Xinhui, Xinhui diyor. Ben de Xinhui, Xinhui diyorum karşılığında. Sonra devam ediyoruz. Jintian bugün Lianxi iletişim ni sizinle iletişim. Jintian Lianxi gınnin gın da yazabiliriz. E, Ya unuttum yazmadım ya tekste yok. Şu e, yok yok bunda şey yoktu. Gın yoktu evet. Jintian Lianxi'nin sizinle bugün iletişime geçmek istiyor, istediğim e, bir durum var. Şu bu durum Guan Yu hakkında Dinda, dinda yani bir sipariş. Dindan, din, dindandı, cindu yani siparişin ilerleyişi hakkında bugün sizinle iletişime girmek istiyorum. Bu konu hakkında bilgi vereceğim demektir. Muhatabım Li müdür diyor ki Çinnin şu lütfen buyurun anlatın. 我在听您 Sizi dinliyorum. 听您的汇报 Sizin rapor sunumunuzu dinliyorum. Biraz önce ne demiştim? 汇报 kelimesini ayrıyetten farklı bir versiyonda Ti Jiao 汇报 olarak e, pardon Ti Jiao Bao Gao olarak söylüyoruz. Bao Gao. Bao Gao. Evet, Gaosu'nun Gao arkadaşlar.
我告诉你 diyoruz yani size anlatıyorum, konuşuyorum diye. Evet, burada da yani bunun 汇报'un uzun versiyonunu 提交 sunmak, sunmak arkadaşlar. 报告 rapor, 提交报告 rapor sunmak. Ama 汇报 rapor sunmanın kısacası. Yani 提交报告 diyeceğinize 汇报 dediğiniz zaman daha kolay bir şekilde oluşuyor arkadaşlar. Yani diyor ki lütfen konuşun, siz konuşun, ben dinliyorum, sizin rapor sunumunuzu dinliyorum. Tekrar Hülya diyor ki 我需要 benim gerekiyor, ihtiyacım var. 跟你 sizinle birlikte burada 与您 diye ifadesini kullanabiliriz. Ü olarak tekrar bir örnek bir yere yazdım mı burada? Sanırım burada yok. Evet. 与你沟通, 沟通 联系'nin arkadaşlar daha resmi bir versiyonu. Maillerde 联系 yazılmaz. Yani konuşma olarak okey. 沟通 her ikisi de olur. Ama 沟通 daha resmi bir ifade. 我需要跟你沟通. Sizinle iletişime geçmem gerekiyor. 一些 bir miktar, birazcık. Burada biraz önce yaptığımız çalışmada kullanmadığımız bir kelime var. 生产, 生产. Bu 生, 医生'ın, 学生'ın şını arkadaşlar. 先,先生 diyoruz ya bay dediğimiz zaman, öğrenci, öğretmen dediğimizdeki kullandığımız 生 arkadaşlar. 产, mesela 产品, 产品 neydi? Ürün, mal anlamına geliyor. 生产 arkadaşlar üretim demek. Bunu daha önceki e, derste e, eklemediğim için sizinle paylaşıyorum. 安排 yani üretim düzenlemesi. Hani burada bir sipariş var ya, siparişin e, siparişle ilgili e, siparişin ilerleyişiyle ilgili bir konuşma yapılacak ya. Burada da 生产安排 yani üretimin e, planlanması, e, düzenlemesiyle alakadar da bir soru soruyor. O zaman Li Jingli diyor ki, geliyor mu bu? Bakın burada daha önce kullanmadığımız bir kelime var. 助理. Çok pardon. 助理 asistan demek arkadaşlar. Gerçi yazmamışım altına ama hakkınızı helal edin. 助理 yani 经理 yönetici müdür, 助理 onun asistanı arkadaşlar. 请请上 yani asistan lütfen 上安排 yani 请上安排.
Bir şey düzenle diyor. Lütfen e, bir şey düzenle. 一个 neyi? 会议 bir toplantı düzenle diyor arkadaşlar. 我们 biz 一起 birlikte 讨论 yani tartışalım, konuşalım. 订单订单进度 yani siparişin ilerleyişi hakkında bir eee, şey konuşalım. Onun için bir hui düzenle. Yani bir toplantı düzenle diyor. Asistanla ben mesela yani Hülya yani benimle konuşurken bir yandan da Li Jingli asistanına dönüp bu şekilde ifade ediyor arkadaşlar. Diyor ki asistanına lütfen diyor bir toplantı düzenle. Biz birlikte iyi tartışalım sipariş ilerleyişini ve 和生产生产 yani üretimin 计会 yani 计会 diyorum e, planlaması. E, bir an unuttum arkadaşlar ya bir dakika neydi? Ah, planlama planlama planlama. 计划 Cihui ile fırsatla karıştırdım bir tane. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Böyle olabiliyor. 计划 Yani burada üretim planlaması. Burada 生产安排 mesela 生产安排 üretim düzeni. Ee, burada da üretim planlaması. 生产 em, <laughs> 计划 evet planlaması. Orada A şıkkındaki yani Hülya'da ne diyor? 谢谢. Evet, 谢谢 diyor arkadaşlar. Uh, yoruldum. Şimdi bakalım. Gücüm yeterse diğer bir video daha kısa olacak. Ya ben gerçekten birinci videonun bu kadar uzun olabilme ihtimalini aklımdan dahi geçirmedim. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Sizi çok yoracağım o videoyla. Ben de anlatırken insanım yani. Yoruldum biraz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Şimdi e, bu birinci anlattığım bölümün e, videosu. Şimdi bir de ikinci anlatacağım bölümü yapacağım. O biraz kısa. Ondan sonra onun da böyle bir, e, bir on dakikalık da böyle bir yazısını anlatacağım. Bu kadar olacak inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.